Yani beni dostluğundan uzaklaştırma. Biliyor ki dostluğundan uzaklaşması namazı bırakmasıyla. Ya Rabbi beni namazsızlıkla cezalandırma. Namazı bırakanlardan eyleme diyor. İnşallah yeni yetişen neslimize, çocuklarımıza, gençlerimize namazı öğretiriz baba ve anneler olarak. Hainler, kafirler savaşın ateşini yakıyorlar. Allah Müslümanları korusun her türlü saldırıdan, her türlü ihanetten, her türlü işgalden Cenab-ı Allah ümmeti Muhammed'i, Müslümanları korusun. Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana. Senin rızanı kazanmak üzere Habibin Muhammed Mustafa'nın Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da göklere şu meclisimizden haberdar eyle. Kendi
Tüm İslam aleminin mübarek Miraç kandilini e, Midyat Umut Kervanı olarak kutluyorum. Allah-u Teala bu vesileyle, mübarek gece vesilesiyle tüm insanlığın kurtuluşuna vesile olur inşallah. Tüm maddi manevi hastalıklardan bu gecede özellikle yapacağımız dua ve ibadetleri İndinde kabul buyursun. Bütün Müslümanların Miraç gecesini kutlu olsun, mübarek olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle e, mübarek geceniz, kandiliniz mübarek olsun. Hamdolsun Mardin Umut Kervanı olarak e, bereketli, güzel bir çalışmanın içerisindeyiz. Başta merkez olmak üzere e, Nusaybin, Midyat, Yeşilli, Kızıltepe, Dargeçit, Mazıdağ ilçelerimizde, e, Mardin Umut Kervanı olarak cami noktalarımızda e, halkımıza lokum ve gül suyu dağıtma, dağıtıyoruz. Rabbim kabul etsin. Rabbim bu çalışmalarımızın devamını bizlere nasip etsin. Vesile olan bütün kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. Bu vesileyle tekrar e, İslam coğrafyasının e, e, Miraç kandilini hayırlara, sağlık, huzura vesile olmasını şanı yüce olan Rabbimizden niyaz ediyoruz. Allah'a emanet olunuz inşallah.